Merhaba, programa hoş geldiniz. Evet, aynen başlıkta söylediğim gibi aman ha dikkat edin. Millet İttifakı olarak çok dikkat edin. Dışarıda faşist kalmasın. Aman ha, eski Ülkü Ocakları Başkanı'nı işte Türkiye Cumhuriyeti Bakanlıkları kuracak olan, ırkçı mırkçı falan hiç, Osmanlıcı hiç kimse kalmasın. Zaten Ahmet Davutoğlu var. Bir de Ülkü Ocakları Başkanı olsun. Aman dün söyledim, bir haklı olarak birisi eleştirmiş beni. Ümit Özdağ girmez diye. Girmez de İçişleri Bakanlığı'nı verirsen girer. Yani rüşvetin bir sınırı var, değil mi? Ümit Özdağ gibi bir ırkçıya, bir faşiste, bir işte ona İçişleri Bakanlığı'nı verirsen kabul eder. Büyük bir olasılıkla Numan Kurtulmuş'la olan yaptığı görüşmede İçişleri Bakanlığı'nı Erdoğan'dan istedi ama kendisine verilmedi. Yoksa Ümit Özdağ İçişleri Bakanlığı'nı Erdoğan'ın yanında çok daha iyi yapardı ama benim tahminim Erdoğan kazanırsa Süleyman Soylu geri gelecek, ona göre ayağınızı denk alın. Yani hep söylüyorum arkadaşlar, demiş haklısınız yani analiz yapmak çok zor. Çok zor ama bu kadar faşisti bir araya yani bunlar alışıklar esasında. Diyoruz ki MHP Erdoğan'a niye bu kadar yanaştı, Devlet Bahçeli niye bu kadar yanaştı? Tabii Devlet Bahçeli bir emir kulu sonuçta. Derinleştirilmiş devletin meclisteki temsilcisinin başı. Peki bu ilk defa mı oluyor? MHP ile, daha doğrusu Erbakan'la Alparslan Türkeş'e askerlerin yurt dışına gidip Türkiye'ye gelin ve parti kurun dediklerini biliyor muydunuz? Biliyor muydunuz mu? Büyük bir olasılıkla çoğunuz bilmiyordu. Çünkü askeri darbeyle 27 Mayıs'ta Demokrat Parti'yi yok ettikten sonra Adalet Parti'nin yükselişi anormal bir şekilde artıyor. Daha ilginç bir şey söyleyeyim size. Adalet Partisi kuruluyor. Ragıp Gümüşpala partinin başına geçiyor falan filan ama esas bundan sonra devam edecek parti başkanı aranıyor. İki isim var. İsim de vereyim. Ya birkaç isim birden vereceğim. İki isim var Adalet Partisi'nin başına geçmesi düşünülen. Birisi Süleyman Demirel, birisi Necmettin Erbakan. Şaka söylemiyorum. Necmettin Erbakan ya da Süleyman Demirel. O zaman meclis var. 27 Mayıs sonrası meclisi. İstanbul eski Baro Başkanı Orhan Apaydın ve kardeşi ya da abisi. İkisi de gizlerdi, ilginç. İkisi de birbirine abi derdi. Meclisteler o zaman. Yeni Türkiye ya da Çiftçi Köylü Partisi'nin milletvekilleri. Orhan Apaydın, Burhan Apaydın kolay değil. Menderes'in avukatları. O dönemin Menderes'in avukatları ilginç insanlar. Ve onlara da soruluyor. Menderes'in yerine Adalet Partisi'nin başına Demirel mi? Mecliste anket yapılıyor. Demirel mi Erbakan mı diye. Orhan amca da Burhan amca da Demirel'i tercih ediyorlar. Bakmayın sonradan Demokrat Parti'nin Avukatın baro başkanı olması, işte Barış Derneği'nden hapse girmesi falan filan. Geçmişlerinde böyle bir şey var. Böyle bir milletvekili olsaydım da bana bir soru sorsaydı bu ne derdim bilemiyorum herhalde. Bana ne ya ikisinden de derdim diye düşünüyorum. Şimdi bu rekabet ve ittifak esasında çok eskiye dayanıyor. Ve o zaman Adalet Partisi yükselişe geçince işte Ticaret Odası Başkanlığı var Erbakan'ın, oradan görevden alınıyor, yurt dışına gönderiliyor. Aynı Türkeş gibi o da yurt dışına gönderiliyor. Sonradan askerler, komutanlar gidip rica ediyorlar kendisine. Aynı Türkeş'i geri getirilip işte Fevzi Çakmaklar'ın kurduğu Millet Partisi'ni sonra dönüştü Osman Bölükbaşı'nın başkanlık yaptığı Cumhuriyetçi Köylü Çiftçi Partisi falan öyle bir partiye üye oluyor. Sonra başkan oluyor. Ve adını MHP olarak, Milliyetçi Hareket Partisi olarak değiştiriyor. Bütün bunların devamı ve bunlar çok ilginç. Hep NATO'ya girişle hemen hemen eş zamanlı dönüşümler olarak görüyorsunuz. Yani hazırlıklar öncesinden yapılıyor. Mustafa Kemal'in kurduğu derinleştirilmiş devlet yavaş yavaş NATO'nun derin devleti olarak dönüştürülüyor. Sonra ne oluyor? Meclise girmek için Erbakan'la Türkeş ortak seçime giriyorlar. Bu ilk beraberlik değil. Ve ancak ortak girdiklerinde %10 gibi baraj olmasa da %3 mü ne o zaman işte bir ya da belli bir sayı olması gerekiyor. Tam bilmiyorum şimdi, unuttum çünkü her seçimde seçim sistemi değiştiğinden bizde o dönemdeki nasıldı anımsamadım şimdi. Beraber meclise giriyorlar. Hatta bir tanesinde aralarında Aykut Edibali de var Millet Partisi olarak. O da meclise giriyor. Sonra ne oluyor? Sonra işte 70'lere doğru gelindiğinde Ecevit hayatının en büyük oyunu alıyor. Şimdi bir şeyleri yanlış anlatıyorlar televizyonlarda. Ecevit'in aldığı o dönemdeki en yüksek oyda Kürt illerinin olduğu gibi CHP oyu var. Yani o zaman HDP, HDP, BDP gibi bir parti yok. Kürtler oylarını demokrasi uğruna ya da adına CHP'ye oy veriyorlar. CHP'liler mi? Hayır değiller. Ama oy verecekleri başka parti yok. Yani bugün CHP neden %22'lere ya da en fazla 25'lere düştüğünü söylediğimizde HDP'nin aldığı %13'e yakın oyu üstüne eklemeniz gerekiyor o dönemden kıyaslama yapmak için. Bu da ne demek? 40'lara yakın bir oy demek. Devamlı var yani.
O hiçbir yere gitmiyor. Ama Bülent Ecevit tek başına iktidara gelemeyince Erbakan'la iktidara gidiyor. Kıbrıs Harekatı'nı beraber yapıyorlar. Kısa sürüyor, mısa sürüyor ama yapıyorlar. O kadar o dönemde kızgın olan MHP'ye, Ülkü Ocaklarına kızgın olan Bülent Ecevit son başbakanlığında MHP ile yapıyor. Yani bu bir ilk değil. O yüzden aman dışarıda dinci, faşist, ırkçı aman kalmasın. Bu Millet İttifakı halkı biraz daha aydınlatmak ve kendine çekmek için hiçbir bakanlığın adını açıklamazken, yani bakanın adını açıklamaz derken işte bir takım insanları bakanımız diye açıkladılar ama şu bakanı bu bakanı falan diye açıklanmadı. Bir tek Adalet Bakanı belli olur gibi oldu. Ümit Özdağ ne yaptı? Ben İçişleri Bakanı olarak bunları, ya dur daha bir dakika ya. Bir dakika daha ya. Şimdi geldik mi aynı noktaya? Hadi bir anket yapalım. İçişleri Bakanı olarak Süleyman Soylu mu, Ümit Özdağ mı? Rahvan gitsin derim yani. Gerisini siz doldurun. Başka yani analiz yap, analiz yap da bu kadar alan ve satanın rahat olduğu bir ülkede neyin analizini, siyasette alışverişin bu kadar rahat olduğu bir ülkede neyin analizini yapacağım? Hadi şimdi demokrasi bekleyen arkadaşlara soruyorum. Mutlu musunuz bu ittifaktan şimdi? Bunların seçim kazanacağından. Değişsin istemiyor muyum? İstiyorum. Ama ne değişeceğini bilmiyorum. Gerçekten değişsin. Bu iktidar değişsin. Peki ne değişecek? Bakıyorum iktidara gelenlere, yani ne değişecek? Meclis çoğunluğunuz yok, anayasayı da değiştiremeyeceksiniz. Bu sistemden karşı çıktığınız için kurduğunuz bu ittifakla bu sistemden gideceksiniz mi acaba? Onu bu programda yapacaktım ama şimdi bu Ümit Özdağ İçişleri Bakanlığı'nı açıklayınca o programı yarına erteledim. Çünkü ilginç bir noktaya gidiyoruz. Sadece şu tiyoyu vereyim size. 3 olasılıkta da seçime gidiyoruz tekrar. 2 kere 2 4. 3 olasılıkta da seçime gidiyoruz. 3 olasılığın ne olduğunu yarın anlatacağım. Çünkü size göre 2 olasılık var. Hayır, 3 olasılık var. Evet, yani bu program kısa olacak çünkü anlattıkça ağzımın ayarının bozulacağını hissediyorum. Bir daha söylüyorum. Aman dışarıda faşist bırakmayın. Aman bizim solcu arkadaşlarımızı öldüren ülkücü mülkücü kalmıştır sağda solda. Ya da Birileri kalmıştır yani. Ne bileyim ben, Hüdapar milletvekillerini çıkarttı. Son anda onlara da Adalet Bakanlığı'nı verirseniz onlar da bir açıklama yapıp biz Kılıçdaroğlu'nu destekliyoruz derse şaşırmayacağım artık. Bu ülke şaşırma kelimesini Türk Dil Kurumu kaldırmalı. Şaşırma kelimesini kaldırmalı. 89 yaşında annem bu seçimlerin sonucunu heyecanla bekliyor. Niye bekliyor? Seçim sonuçlarından sonra Kılıçdaroğlu kazanırsa gideceğim ve göreceğim onu. Peki seçim sonuçları diyelim ki öyle oldu. Kılıçdaroğlu mu kazanacak? Kılıçdaroğlu'nun çaresizliğini çok iyi görüyorum. Ama insan inceldiği yerden kopsun diyebilir yani. Nasıl bir sistem bu ya? O en tepedeki sistem nasıl bir sistem ki bizi böyle bir şeye zorluyor? Kürtler, Marksistler, sosyal demokratlar, sosyalistler. Sandığa gideceğiz hep beraber. Ümit Özdağ'ın İçişleri Bakanlığı için. Meral Akşener'in Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı için. Ahmet Davutoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı için. Temel Karamollaoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı için. Ve onlardan çıkacak bakanlar için. Ve 98 yaşında, 99 yaşındaki annem. Bir dakika, 99, işte ben 89. Ben de kadını yaşlandırdım şimdi, kızacaktı dinlerse. Türkiye'ye demokrasi gelecek ve ben de onu görebileceğim diye umutla bekliyor. Çok açık söyleyeyim, ben o Türkiye'ye dönmem. Yani nesine Ümit Özdağ'ın İçişleri Bakanı olduğu bir dönemde bana konsolosluk pasaport verecek mi acaba? Kimliğimi geri verecek mi? Ehliyetimi vermiyor, kimliğimi vermiyor, pasaportumu vermiyor. Başvurdum. Benim o olduğuma dair iki kişi Türkiye'de karakola çağrılacak. Beni tanıyorlar mı? Çok iyi tanıyorlar. Yani o isim veriyorsunuz çünkü şunlar, şunlar gidebilir diye. Bunlar diyecekler ki karakolda komiser ya da polis. Ahmet Nesin Ahmet Nesin midir? Onlar da evet Ahmet Nesin Ahmet Nesin'dir efendim diyecekler. Aziz Nesinlik bir olay işte. Ben yaşıyorum şu anda. Yaşar yaşamazı da yaşıyorum çünkü kimliğim yok ama kimlik vermiyorlar ama dava açabiliyorlar. Mahkum olabiliyorum. Beraat edebiliyorum. Beraatimi bozabiliyorlar. Kimliğim olmadığı için ifade veremiyorum. O yüzden ifade veremediğim için aranıyor konumuna düşüyorum ve pasaport alamıyorum. Kimlik alamıyorum. Babam herhalde benim başıma gelecekleri düşünerek yazdı Yaşar Yaşamaz'ı. Zübüyü de Türkiye'nin başına gelecekleri bilerek yazdı. Bu iki romanla dünyada başka bir ülkesinde bir yazar yazsaydı ve bu yaşananlar yaşansaydı 5-6 sarayımız olurdu ama bizim var, Nesin Vakfı var. Orada çocuklarımız var, okuyorlar, ediyorlar, büyüyorlar. Mezun oluyorlar. İşe yarar insan haline geliyorlar. Kaç odası var bilmiyorum ama 1000 odamız yok. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Son kez uyarıyorum. Aman ha, 4 gün kaldı, dışarıda ırkçı, faşist, dinci, aman başka insan kalmasın. 70'lerde 80'lerde bizi öldürenler daha çok var dışarıda. Aman alın onları ha. Bir programın daha sonuna geldik. Sinirden oluyor. Bir dahaki programda görüşmek üzere.